Dizi pardon. Ama kusura bakmayın. Ay gidelim. Evet. Ne yapacağız biz? Bilet alacağız. <clears throat> Okey, hemen alalım. Ya ne acelem var be. <clears throat> Bilet alırlar. Buyurun, hangi bileti istersiniz? Hangisi daha ucuz? Evet. <clears throat> Biz öğrenciyiz de. He, hangisi daha ucuz? Bu. Bu renkli olanlar. Ha. <clears throat> Hangisini alacağım? Hemen sarıyı alacağım. Daha güzel gözüküyor. <clears throat> Bunlar pasaport, bunlar da özel bilet diye düşünün. Ben de yeşil alayım. Ben yeşil mi alsam, kırmızıyı mı alsam? Yeşil daha güzel gözüküyor. Yeşil alacağım. <clears throat> Okey, bunları bekliyorum. Bavulu şuraya koymadan geçemezsiniz. Böyleler. Ve bunlar burada bekliyor. Bir oturulmuyormuş arkadaşlar ya. Neyse. Burada, bunlar burada beklerler. Çünkü e, erkekler şu anda otobüste diye düşünün. Bu arada bunlara bavul ve kıyafet, bavul, kıyafet ve üstlerini değiştirdim. <coughs> Abi ne zaman ineceğiz? İneceksiniz oğlum, birazdan bekleyin. İnerler. Geldik şükür. Ağzına ne oluyor bunun? <clears throat> Evet geldik şükür. Ay geldiler. Selam verelim mi? Selam. Selam. <clears throat> Neyse artık geçelim birazdan. Biraz daha konuşursak geç kalıyor. Size de bilet alın. Okay, gel. Arkadaşlar bunlar <clears throat> bir tane kaldığı için ucuzlardan bu ucuzu hemen kapar. Ver abi onu, ben ucuz alırım. Oğlum ya bana iki yüz lira bilet. Sağ ol abi. <clears throat> Hadi bunlar bir engelden geçtiği için bunların bavullarını koyuyorum. Alın oğlum. Şu teyzeleri çekeceğim. <clears throat> Evet. Bismillah. Siz gelin. <clears throat> Ben yine en arkada kaldım. Bu benim. Bura bu senin. Ya dur, herkes herkesin <clears throat> bavulunu alırsa olmaz bu iş.
Oha. Ya ben burada kafama çok bir şey takıldı ama ay, sormasam mı diye düşünüyorum. Ne soracaksın sen, söyle söyle. <clears throat> Ya o bu, bu niye o kadar büyük? Başka bubble'ım yok. Başka bubble yok ama bir sürü çantası var hanımefendinin. Geçecek. Şu ötmemiş gibi düşünün çünkü bu takım kıyafet koyunca içine öttürüyor. Al. Senin. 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 Neyse gene şundan geçeceğiz. Ee, elinizdekileri alayım. Sıkıntı yok. Yani niye sıkıntı olsun ki Allah aşkına ya. <clears throat> Bunda da sıkıntı yok. Yani Allah aşkına içine falan silah mı sokacak? Evet, bunda da sıkıntı yok. Ay bubble çok ağır. Bir şey mi dediniz? Yok. Sıkıntı yok yani, niye olsun? <coughs> Gidelim artık. Dur bekle. Aa, ben nereye? Kanka gel yanıma otur. Tam yan Tam yanına oturacakken iki kişi onun yanına oturur. Ay ne yapacağım? E, gel buraya. İstersen yani. Ayakta da durabilirsin ama bence gel. İyi. <clears throat> Neyse bunlar hemen giderler çünkü daha fazla bunların yanında oturmak istemiyor. <coughs> Şimdi arkadaşlar burada bir eski dizime anı yapacağım. Yani anısını vereceğim ya. Bilet veya pasaport. Allah abi ya. Burada e, pasaportlar bunlarda kalmayacak. Bilet veya ya al şunu. Ya bir kes sesini. Bilet veya pasaport. Al şunu ya. Oha bomboş. <clears throat> Daha çiçek olmaz. Televizyon köşesi benimdir. Ay, neyse. Ben de kankamın yanına geçeyim. Biz de buraya. Bilmiyorum. <clears throat> Zaten çok küçük, buraya koyalım. Kanka içinden ben eşyalarımı alacağım. Okey. Diğer telefonum nerede? Bir de Stanley alayım. <coughs> O ne biçim bavul oğlum, çok dağınık. Ya sana mı soracağım?
Ben sadece telefonumu alacağım. Ben de vazgeçip bunlarla Stanley'i bırakayım. Ne yapayım Stanley ya? <clears throat> Ben de yarayacak bir şey yok. <clears throat> Ben de de. Neyse. Vay vay vay. Aç olan var mı? Ben açım. Ben her zaman açım. Bunlar istemez. Okey. <clears throat> Arkadaşlar misafirler rastgele oluyormuş. <clears throat> Buyurun. Abi bu menü ne? Öğrenci menüsü, al şunu, paran yetmez. Abi ben fakir miyim diyecektim. Fakir miyim abi ben? Değilsin oğlum. Al kızım, bu da <clears throat> sana. Şunu da atayım artık. Evet, e, burada telefon kullan kullanılmıyor. Yani kullanamazsınız. <clears throat> Neyse, yolculuğumuz başlayacak. Yatın zıbarın. Abi köpeğe oturttun. Oturmadım kardeşim. Neyse başlat şunu. Başlatır. Başladı. Berbat başladı. <clears throat> Bu ne ya? Ben ne bileyim bunu. Bunları da atmadım. Hemen atıyorum. Abi ödümü koparttın ya. Ne olacak oğlum be, kes sesini. <clears throat> Ya da atmanız ziyan olsun. Bu da yiyin geberin ya. Abi biz sana ne yaptık? Harbiden abi ya, biz sana ne yaptık? Çok sakin içtim. Kanka sen içme, sen fil misin kanka? Yok değilim kanka ya. <clears throat> Ya bunun tipine ne oldu? Ha. <clears throat> Git şunları at. Tabii efendim. Verin oğlum şunları. Yiyip zıbarın. Allah Allah. Abi biz sana ne yaptık? Hiçbir şey. Allah Allah, ben her gelen müşteri böyle davranıyorum. Ben dedim kanka ucuz. Ay pardon. Ben dedim kanka ya ucuz. Milletlerin olduğu bir yere gelirsek olacağı buydu. <clears throat> Kanka ne yapayım, diğerleri üç bin istiyor. Bizim o kadar para mı var? Ya ben mi tuttum? Hoca tuttu ya. Ama kayıtları sen yaptırdın. Ne yapayım, yapmasaydım da tüm yaz içeride mi kalsaydık? Acaba burada ben bir şey fark ettim. Bu çok kara. <clears throat> Bu da çok soluk. Ay. Bunlar da çok açık terli. Neyse. Bunlar gelirler çünkü ben daha fazla burada bir şey çekmem. Geldik. Ya abi köpeğin üstüne oturuyor. Ya. <clears throat> Geldik. Hadi inin inin.
Ha, bu. Ya oğlum dur ya, basketbol topu var içinde. <clears throat> Şükür geldik. <clears throat> Biz hangi otelde kalacağız? Yani bir tane otel var. Nereden biliyor? Ben daha önce burayı araştırdım da ondan. Neyse gidelim şu meşhur otele. Aynen gidelim. Bunlar otele giderler. <clears throat> Buranın otel ondan emin miyiz? Elbette. <clears throat> Bu gidişle daha çok kar olacağım. Yaz geldi yaz. Allah Allah, bir tek sen kar olmayacaksın. Neyse be, geçek artık, çok sıkıldım. Harbi abi geçelim. <clears throat> Selam. <clears throat> Selam, ne istiyorsunuz? Arap mı bu? Ne bileyim ben ya. <clears throat> Ee, e, ikinci katı alalım. Birinci kat çünkü tek kişilik. Okey derler. Herkes tamam der. Parayı kim ödeyecek? Ben öderim be fakirler. Şu arkada çıkan seslerden kusura bakmayın. Belki gelmiyordur ama. <clears throat> Yürüyün peşimden. Köpek gibi Allah'ın sabrı. Allah sabır, Allah'ın sabrı dedim. Allah havle diyecektim. Ben falan gelmem. Neyse ikinci kata giderler. Geldik herhalde. <clears throat> Evet. Açıyorum, aç, açıyorum, aç, açıyorum, aç, açıyorum. Ya aç artık aç. Tamam be. Çık çık. Evet açıldı. Yok açılmadı Allah. Gezerler eve. Oğlum bu ev çok kötü. Ya ne yapayım ben ya? <clears throat> Neyse ranzalı odada siz kalın. Neden? Sen sor diye. <clears throat> Kanka ya ben seninle yan yana atmam, ben ranzalı, biz ranzalı odada. İyi. <clears throat> Biz de yapışık odada kalırız. Arkadaşlar şu oyuncakları atacağım. Şu veletler mi bunlar ya Allah aşkına. Lise iki geçer. <clears throat> Herkes kıyafetlerini oraya koymasın be. Babalar herkes oraya koysun. Okey. Burada da çekmece var. Şunu kapatacağım. Kör oldum. Abi gerçekten şaka gibi beşik var.
Bunu da atacağım. Bu da iğrenç. Bunu birisine verelim. Buna verelim. <clears throat> Neyse. Ben de yani biz yerleştirek o zaman kıyafetlerimizi ve eşyalarımızı. Kanka dörtlü dörtlü koy. Okey. <clears throat> Yoksa bize yetmez bu. <clears throat> Hı. <clears throat> Bunu da buraya koyalım mı? Tamam. Bunu en son koyacağım. <clears throat> Okey. Buraya üçlü koydum. <clears throat> Okey. Ben buradakileri de buraya koymaya karar verdim. Yoksa yetmez. <clears throat> Çok karışık oldu. Neyse. Şöyle o zaman buradakilerin hepsi bunun. Bu ikisi de bunun. <clears throat> Tam biri bunun. Neyse kanka. Ben üstümü değiştireceğim. Birazdan dışarı çıkarız. Tamam kanka. Ben dışarı çıkınca da bunu giyeceğim yani. <clears throat> Şaka yapıyorum. Dışarı çıkınca değiştiririm herhalde. Arkadaşlar bu bunu giymesin evde. Bununla niye geziyorum? <clears throat> Neyse kanka gel biz salona geçelim. <clears throat> Salona giderler. Salon dedikleri yer de burası. Bunu gel biz yerleştiririz. Tamam. Al bizim kızım. İki beş yaşındaki çocuk odası.
Bu şey erkekleri bilen bilir. Yani biraz hiç özenmedikleri için yerleşime genelde dağınıklar. Ben de olabildiğince de dağınık yapıyorum. <clears throat> Çok dağınık oldu bu. Buraya kadar ya bir çekil. Böyle olacak. Bunun ikisi de Osmanlı Devleti olacak. Geç artık şuraya geç. Bak benim asabım iyice bozuldu ya. <clears throat> Kanka hiç dağınık değil bence. Evet kanka, tamamen bizim formumuz bu. Neyse, evet evde olduğumuz için pijamayla duracağız değil mi kanka? Aynen kanka. <clears throat> Neyse bizim telefonumuz yok zaten. Var ama getirmedik. Neyse hadi geç içeri geç. <clears throat> Selam selam. Ee, geçin. Okey. <clears throat> Ya biraz da dışarı çıkak mı? Yok kızım ya, dışarıda ne yapacağız? Evet, dışarıda ne yapacağız? Emre o üstündeki ne? <clears throat> Hiç pijama yani, evde değil miyiz kanka? Ya, o da doğru da sen de pijamayla gezmen ayrı bir. Ne olacak ya hala? <clears throat> Neyse. Pardon. Burada oyuncaklar gelmiş. Ben şurada oyuncak gelmemişti. Ben burada attığım şey gelmiş. Bunu yine atıyorum. Neyse. Ya bugün gezmeyelim bence. Yarın gezelim abi. Yarın ormana gidelim mi? <clears throat> Ya saçmalamayın, ormanda ne yapacağız? Bence güzel bir aktivite olur. Yani kızım ne olacak be, o sanki ormanda kalacağız. Ya bir şey olmaz, bence gidelim ya. Üf. Oylama yapalım. Tamam gidelim diyenler bu, bu, ay bu, bu ve bu gidelim der. <clears throat> Ben gitmek istemiyorum ama oylama kararlandı. Neyse yarın gideriz. <clears throat> Gideriz dedim, gideriz. O zaman e, bence e, plan yapalım. Sonuçta gideceğimiz yeri bilmiyoruz. Buraya da daha yeni geldik. Evet. Yani yeni geldik. E, ne yapalım o zaman? Ne planı kuracağız ki? Evet yani bence kurulacak bir plan yok. İyi, plan kurmayalım. Neyse falan bunlar sohbet eder ve akşam olur çünkü sohbet konusu bulamadım. <clears throat> <clears throat> Akşam oldu. Bu ne biçim akşamsa artık her yere karanlık oldu yani. Benim telefonumda ışık vermiyor. Neyse ışıkları böyle kapatmıyorum çünkü o hala karanlık. Katılıyorum. Neyse artık uyuyacak mıyız? Uyuyacağız kanka, uyuyacağız. Neyse hadi herkes yataklarına. Evet. İyi ki bu gider. Şu ışığı kapatacağım, çok psikolojimi bozuyor. Bunu buraya koyayım. O kadar karanlık göz gözü görmüyor. Bunu giyeceğim elbette. Kanka gel artık. Şunu da kapatayım. <clears throat> Kanka dur bir dakika, ben geleceğim. Ben gidiyorum ya. Elbette ben yani altta yatacağım çünkü benim her zaman üst kabusum olmuştu. Bir kere küçükken düşmüştüm. Da düşecekse o düşsün. Biz kaldık. Siz uyuyun, ben uyumayacağım şimdi. Ne alaka ya? Uyuyun siz ya, benim uykum gelmiyor. Ya Fatih sen de uyu. Sabah uykun gelir. Yoksa ben biraz uyanık kalacağım. Tamam. Ben de bununla uyuyayım. Arkadaşım dolabı açık kaldı. Ceren'e haber vereyim gelmeyeceğini. Ceren. <clears throat> Efendim. <clears throat> Yarın gelmeyecekmiş. Yani biraz uyanık kalacağım dedi. Neden? Bilmiyorum işte, sordum. Söyledim işte gel. Sabah uykun gelir falan ama dinleyen yok. Ha, okey, o zaman o uyanık kalsın. Zaten o geç uyuyor. Neyse. İyi geceler, ben bu işi kapatacağım. İyi geceler. Bu da altı yatmış öküz. <clears throat> Dolabı kapatayım bari. Ya şunun şeyi görünüyor ya. Şu. Şu. Çok sinir bozucu şu anda ya. Uyuyayım artık ben de. Ya bu uyuyunca iğrenç duruyor ya. Herkes uyudu herhalde. Neyse. <clears throat> Ben aşağı gidip yemek alacağım. Çok acıktım. Çok ses yapmamam gerekiyor. Telefonu hemen oraya koyar ve cüzdanı alır. Ay, anahtar nerede? <clears throat> Sanırım burada. Nerede bu anahtar? Buradaymış. <clears throat> Ay. Kilitle kapıyı. Asansör de bayağı bir ışıklıymış. Neyse ben en alt kata gideyim, yemekler orada. Ay, neyse artık gideyim. Ay kız sen burada ne yapıyorsun? Abla ben açım da yemek alacağım. Ha, bu saatte e, kantinin kapısı kapalıdır. Gel ben sana açayım. Geç kızım, hızlı ol, birisi fark etmesin. Tamam. Abla böyle parayla mı alıyoruz? <coughs> Yok kızım. Ha, boşuna getirdim bunu da. Neyse. Tabak bir şeyler alayım. Ay çok susadım kızım, nerede ya? Uykulu burada arkadaşlar. Göz uyumuyor. Ay. Şaşırır ikisi de yani. Yara senin burada ne işin var? <clears throat> Ya ben acıkmıştım. Gecenin bir saatinde niye acıkması? <clears throat> Neyse ben de su almaya gelmiştim. Hızlı ol. Kızım on dakika kaldı, hızlı ol. Ay tamam. Neyse bu çok ifade hiç güzel değil. Hadi gel. Sen gel. Ay. Geldim. Gel anahtarı ben. Ay ver anahtarı ben tutayım. İyi. <clears throat> Neyse bunlar gidiyorlar. E, klasik falan. Ay. Hadi uyu artık. Tamam uyuyacağım. Bu anahtarı nereden aldın? <clears throat> Ya bizim odanın çekmecesinde. Tamam. Burada kantin için para gerekmiyor yani. Boşuna almışsın. <clears throat> Ha. Ya bir şey diyeceğim. Efendim. <clears throat> Şu banyoda ışık var. Burada çok karanlık, ışık açacağım da. <clears throat> Yani zaten tüm ışıklar açıkken de burası aydınlık değildi. Zaten telefon ışığını falan yansıt. Ha, yok ben hiç uğraşamam. Neyse sen uyu. Sen de çok bekleme. Ablam kız kantin için gitmiş. Bunu da koyarım sonra. Bu ne geldi be?
<clears throat> Diyeyim hemen. Saat çok geç oldu. Çok uykum geliyor. Ben herhalde sersem bir şekilde uyanacağım. Benim pijamam nerede be? Buradaymış. İyiyim artık. Ee, sabah olur. Kalkın hadi. Ay gelmiş. Kalkın hadi kalkın. <clears throat> Ya beş dakika daha. Ya uyan Emre, uyan uyan. Uf, ne var? Ya uyan ya, dışarı çıkacağız. Üf, tamam. Yerden hala sonunda değil değil mi? Yok be, gelmiş o. Neyse sen kankanı uyandır. Ha, tamam uyandım. Kanka uyan. Kanka uyan. Kanka bak sen iyice öküzleşiyorsun. Sen yürü. Ay oğlum ne yapıyorsun? Ya oğlum hak eden ne yaptın? Üf, beyinsiz ya. Ha. Arkadaşlar e, çok sinirli çünkü yanına top geldi. Sen deli bu ya. Yüzünü yarım saat yıka yıkar. Alt tarafı top attık. Yani bence alt tarafı yani hiç abartılacak bir şey değil. <clears throat> Bunu giyeceğim ama pişeceğim kadar sıcak yani. Burada kitap da gelmiş. Abi ben ne zaman aşağı yukarı yapsam bunlar gelecek mi? Ee, <clears throat> Şu şunların birilerinin ellerine vermem lazım çünkü benim aşırı psikolojimi bozuyorlar. Neyse gerekirse yine bu gelmiş. Allah'ım o kadar çok sinirim bozuldu ki. Bu da bozuldu. Neyse. Şunları da koyayım. Benimler. Kankamlar. <clears throat> Ya bunun çok kıyafeti var. Bu kadar yok. <clears throat> Bu yarım saat yıkadıktan sonra sakinleşir. Oğlum atılır mı top ya? Abi ne yapayım, uyanmıyorsun. Abisi değil arkadaşlar. Neyse üstümü değiştireceğim.
Kızlar uyandı mı? Valla beni Yaren, Yaren diyorum. Ceren uyandırdı. Yaren kesin çok geç yattı. Nereden biliyorum? Ya kanka ben susamıştım. Tam giderken e, Yaren'i görmedim. Ka- aşağı kata gittim zaten sormaya gidecektim. Kızı kantinde buldum. Şaka gibi ya. Neyse kanka kızlar uyandırarak. Yani Yaren'im. <clears throat> Arkadaşlar kanka mesaj atıyor. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.